Cep cep.
Ha orayı kaç şey yapsaydın abi.
Resminde mi?
Ha. Hı. Ne olsun?
Bu kadar tehlikeli ki şurası.
Bak oraya uca dikkat et. Dön dön dön.
Bu yüzden iki üç kere geri geri geldim.
Burayı biraz daha açılsın.
Kızıl mı?
He. Yok.
Yol için diyor.
He.
Doğru söylüyorsun aslında da. Bir yer yıkılınca her tarafı yıkılıyor işte. Maalesef. Ha şuranın yolu var ya. Çok güzel.
O Hasanlar tıpa yapmış ne güzel. Dikkat et. Of.
Nasıl dikkat edeceğim?
Buraya ne olmuş?
Sen, sen de olmuş.
Dikkat edeceğin bir şey yok. Sel bu hale getirmiş yani.
Biz yukarı gidiyoruz ama çıkabilecek mi araba oraya?
Ben hiç değilim. Yani şu görüntüyü görmeseydim biraz umudum vardı. Şimdi umudum kalmadı. Çok daha düzgündü buralar. Aslında orada beton olması lazım artık, değil mi? Geri çıkmak da zor bu yolu. Böyle patika yollar bayağı sıkıntılı oluyor. İşte bu yollarda bu yüzden girmek istemiyorum. Sevgili dostlar. Bu yollar arabaya zarar veriyor. Sonra maliyet. Sanayiye gidiyorsun. Dünyanın parasını ödüyorsun. Yani şu yokuşu çıkabilecek miyim? Hiç umutlu değilim yani.
Bayağı bozulmuş. Evet.
Şuraya dikkat et. Çok çukur.
Fındıkzamanı artık buralara park edemeyiz arabamızı.
Niye park edemem?
Fındık serer kapısına adam.
Ha. Olabilir yani.
Biz nereye geldik?
İn oğlum in. Hadi dağa gidiyoruz.
Suyu unutmayın çocuklar.
Ne yani?
Evet Ali pikniğe geldik.
Ya inatını sen al. Cebine sen al.
Baba bunu al.
Onu bana verme bir şey Ali. Götürecek götür. Götürmeyeceksen bırakırım arabada.
Ben götüreceğim. Bir bir
Bütün arabalar teneke. Teneke olmayan dört dörtlük araba var mı? At bakayım kaçtan aşağı arabayı. Teneke olmayan araba varsa onu da bize gösterin inşallah. Allah de Teala öl derse ölürsün. Bu kadar basit. İsterse tankın olsun. Allah Teala öl derse ölürsün. Allah Teala yaşa derse, hani beğenmeyeceğin en kötü araba desen, en kötü arabaya binmiş olsan gene Allah Teala seni korur. Yok yok yok. Bizim köpeğimiz, ay Tomilik. Bizim köpeğimiz bizle fındık bahçesine kadar geliyor çok şükür.
Tabii fındıkzamanı yaklaşınca işimiz gücümüz fındık ağacı oluyor sevgili kardeşlerim. Telefonum dandik ama onu söyleyebilirim. O yüzden görüntü kalitesi çok güzel değil. O yüzden hakkınızı helal edin. Herkesin bindiği arabası en lüks arabasıdır sevgili kardeşlerim. O kötüdür, bu kötüdür, bu adidir değil. Seni götürüyor mu bir yerden bir yere? Bence gayet yeterli. Evet, yeşilliği görüyorsunuz değil mi? Huzur bu sevgili dostlar, bu gerçekten de. Havası mis. Kuş sesleri. Birazdan da domuz sesi de duyabiliriz sevgili dostlar. Biliyorsunuz çok fazla domuz var ormanlarda. Karşımıza da çıkıyor. Biz de inşallah bugün fındık bahçalayacağız. Ve domuz görmeden fındıklıktan döneriz inşallah. Sevgili kardeşlerim. Arabamızı bıraktık. Yollar bozuk olduğu için oraya kadar gelebildik. Ondan sonra azıcık mes- mesafemiz var zaten. Bu azıcık mesafeyi de yürüyoruz kardeşlerim. Evet. Fındıklığımıza doğru ilerliyoruz. Burayı satın alacaktık. Tabii nasip olmadı. Bazen istediğin her şey olmuyor. Burada fındıklık vardı. Ama burayı burayı satın alma düşüncesinden Tommy geliyor. Evet, görüyorum. Ali, bu Tommy mi peki? Evet, Tommy buymuş. Hiçbir köpeğe Tommy dedirttirmiyor. Tek Tommy buymuş. Tikenler her yerde. Tırpan yapılmamış.
Evet. Fındık çok diyorlar da işte bu çok fındık da dökülüyor sevgili kardeşlerim. Çok sıcak. Fındığı bahçelanmış ve pardon birkaç ocak bahçelanmış. Fındık bahçelanmış ve tırpan yapılmış yerler böyle temiz oluyor sevgili dostlar. Fındığı bahçelanmamış, tırpan da yapılmamış yerlerde böyle görüyorsunuz. Çok fındık var diyorlar. Evet. Görüyorsunuz. Güzel bu sene fındıklar. Ve yaklaştı. yirmi gün sonra bu yerli fındığı gerçekten çok güzel görünüyor. İnşallah sağlıklı bir şekilde toplamayı Rabbim bizlere nasip eyler ve karşılar. Yine canlı yayın açacağım birazdan inşallah kardeşlerim. Her şey için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.